Merhaba herkese. Arkadaşlar, Mart ayı dert ayı demiş atalar. Ama bizim borsada Mart ayı temettü ayıdır. Bu yüzden Mart ayında temettülere dikkat edip, alsatçılar temettü tarihlerine dikkat edip bakmasını tavsiye ederim. Yani borsanın ana amaçlarından birisi, daha doğrusu ana amacı hisseden temettüden kar payı kazanmaktır. Bu fırsatları kaçırmayalım. Bugün e, SEKURO plastik ambalaj üzerine biraz video çekmek isteğini karşılamak amacıyla video çekmek değil de hem e, bilgilenmek isteyenler var hem de bedelsize giden bir hisse SEKURO, hem bedelsiz üzerine biraz bilgi vermek istiyorum. SEKURO plastik ambalaj e, on üç milyon sekiz yüz bin olan mevcut sermayesini iki yüz kayıtlı iki yüz milyon ta-, kayıtlı tavan sermayesinden beş yüz elli beş buçuk milyon daha artırarak altmış dokuz milyon küsüre çıkarmayı, yüzde dört yüz bedelsiz sermayeye giderek on üç milyon sekiz yüz bin olan mevcut sermayesini altmış dokuz milyon küsüre çıkarmayı hedefliyor. yüzde dört yüz bedelsiz sermayeden, yani bir hisse için herkes dört hisse daha alacak. Yani atıyorum on hissesi varsa bu on hisseden her biri için dörder hisse daha alacak. Yani onu beş ile çarpacağız. Kendi hisse sayımızı beş ile çarpacağız. elli hissemiz olacak. Yani mevcut hisseyi beş ile çarpacağız. Her hisse başına da dört tane daha yanına koymuş olacağız. Mevcut hisseyi beş ile çarpacağız ve bölündüğü tarihten itibaren ki hisse fiyatına beşe böleceğiz. beş, beşe böldüğümüz fiyatına da hisseler alacağız. Ve beşe katlanmış olacak. Yani bizim hissemizin yanına bir o kadar dört tane daha gelecek. yüzde dört yüz daha gelecek. E, toplamda beş ile çarparsak aynı fiyatı, aynı lot sayısını bulmuş oluruz. Fiyatta da e, kaçtan bölündüyse onu beşe bölersek e, alacağımız fiyat ortaya çıkacaktır. SEKURO plastik Biliyorsunuz pandemide ambalajlar yükselme gösterdi aynı gıda sektörü gibi ve altılardan şu an kırklara kadar yükseldi. E, belli bir trend halinde yükseliyor. Bu bedelsizden e, gelecek bayağı bir gelir ile, çünkü bedelsiz bedellideki gibi risk içermiyor fazla. Sadece hisseler bölünüyor, fiyat düşüyor. Hisse sayısı, lot sayısı artıyor ve siz biraz daha lot almış oluyorsunuz e, düşmüş olan fiyattan. Bölünmeye gittikten sonraki fiyatı beşe bölüp düşmüş olduğu fiyattan hisse çoğaltıyorsunuz. Yani bedellideki gibi korkulacak bir durum değil bedelsizde. yüzde dört yüzler, yüzde binler falan bedelsiz olarak korkulacak bir durum değil. Sekura'da yükselmekte olan bir hisse. Ee, artı dokuzlarda da kapatmaya başladı artık. Birkaç tavandan sonra da artık gücünü göstermeye başladı. SEKURO plastik ilerleyen dönemler için hem bedelsiz devrinde hem de bedelliden sonraki zamanlarda alınabilecek bir hisse. Yarın yatırım tavsiyesi değildir. Fakat güvenebileceğimiz bir hisse, gelir getirebilecek, kazanabileceğimiz bir hisse. Söylediğim gibi böyle güçlü hisselerde, yükselen trendi olan hisselerde bedelsizden korkmamak lazım. Yani düşük lotlarını biraz daha çoğaltıyorlar. Biz de ona göre düşük fiyatlardan hisseler alıyoruz. Biz de hissemizi, lot sayımızı çoğaltıyoruz ve yükseliş trendinde devam ediyor. Bu yüzden Sekura'dan korkmamamız lazım. Bedelsiz de girebiliriz. Lot sayımızı çoğaltabiliriz. Bu trendde bedelsizin iyi olduğunu düşünüyorum. Tabii bunlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Herkese sevgiler, saygılar.